Ben Arın. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Sims oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ve yeni evimizdeyiz şu an. Evet arkadaşlar, şimdi kutu, kutuları tekmeliyoruz. Ortadan kaldırıyoruz çünkü to toz e, toprak içindeler. Şimdi onlardan kurtulduk. Şimdi koltuklarımızı açacağız. Arkadaşlar Sims'i seri yapmamı yapmam için like atmayı unutmayın. Ben sizin siz takip edin diye yapıyorum bu videoları. Ve e, Şakir şarkısında Covid on dokuz moralinizi bozuyorsa e, gül komik bir şey yapayım diye yaptım. Sims'i de beğenirsiniz diye Sims oynuyorum. Oturacak e, bir oda bitti. Şimdi hangi odaya geçelim? Şimdi, banyo, banyo çok pis. Evet arkadaşlar, banyomuzu da hallettik. Şimdi tasarım için taze başlangıç. Şimdi duş alma kab duş kabini. Heh. Böyle koy. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koyduk. Sonra hmm, bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar banyo yaparken görmeyelim diye koydum. Şey koy buraya. İlk mobilyamız tamam. Tamamladık ilk odamızı. Çık buradan.
Sabu. And
Evet. Evet şimdi verdim.
Subgerb. Yaoi Zabagad. Jimsy Po.
Ee,
Arba Winch. Lugal. Mimi Zimzu.
hayalindeki nefes kesen öykünü anlat.
Shabopso. Ordorf Badenaflap. Or Wazabel.
Monica Red.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Abone olmayı unutmayın, bay bay.